Ne istiyorsun bunlara?
Bunlara yirmi dört istiyor da yirmi bir lira sermayesi var, alan yok.
yirmi bir lira sermayesi, yirmi dört istiyor. Dördünü arkadaş. Yani altışar lira istiyor. yirmi bire almış. Dişi danalar.
Vallahi yedi yüz elli.
yirmi lira, yirmi lira. Yani iki yüz elli ne ola?
Vallahi yedi yüz.
Ya sen de namusun gel.
Gel oğlum. Lan abi yedi yüz elli milyon para zarar etti ya.
Gel. Boş gelme derler. Gel.
Kaça gitti abi?
yirmi bin iki yüz elli liraya gitti.
yirmi bin iki yüz elli liraya satıldı. dört tane dana yirmi bin iki yüz elliye satıldı. Dişi dana.
Vallahi yedi yüz elli milyon
Videoya atamam müsaade var mı?
At canım.
Kaç lira istiyorsun dedim bunlara abi?
otuz dokuzar lira istiyorum.
otuz dokuzar lira.
Şu ikisi kaç lira arkadaş? Sekiz buçuk lira. Sekiz buçuk. Bunlara sekiz istesen abi. Alayım di. Yok alamam. Canın sağ olsun alamam. Alayım di. Mantar değil ya, şey, iğnesi yapılmış. He. İğnesi yapılmış. Yok yok. Daha sertmez bu. Hepsini al.
Veriyorlar. Kaça pazarlık görülüyor?
yirmi iki bin yedi yüze yapıyorlar.
yirmi iki bin yedi yüze iki, dört tanesi.
Yok yok, üç tanesi.
Üç tanesi.
Siyah yok.
Siyah hariç şu üç tane.
Yalnız bir tanesinin gözünde boz var.
He, birinin gözünde boz var.
Yoksa vermezler ya.
He. yirmi kaça pazarlık yapıyorlar?
yirmi iki bin yedi yüze yapıyorlar.
yirmi iki bin yedi yüze. Şu üç tanesi. Birinin de gözünde sıkıntı var. Üç tane erkek dana.
Allah rızana amına koyayım. On tane koca var burada. Kim karışıyor la? Allah. Ne öreyim ayrıldı işte. Benim de daha üç partiden döndü.
Ne oldu? Satıldı mı?
Üç partiden ayrıldı lan bir tane la.
Satıldı. Satıldı mı onlar?
Şimdi bir parti alsak yine ayrılacak.
Satıldı mı onlar başkan?
He.
Kaça verildi?
yirmi iki bin yedi yüz lira.
yirmi iki bin yedi yüze satıldı. Buna ne diyorsun başkanım?
Buna yedi buçuk diyor abi.
Yedi buçukta buna diyor vatandaş.
Sana vereyim bunu da ya. Hesap mı vereceğim? Kaçalım.
Ben kameraya çekiyorum ya, inşallah arkadaşlar gelir alır ya. <laughs> YouTube'a atıyorum. Selam söyle.
Yozgatlı, Yozgatlı Fatih, Çekerekli.
Yo- Yozgat'a selamlar bizden.
Yozgat'a selam, Çekerek'e selam.
Şekere selam.
Herkese selam. Allah herkesin emane göre versin.
Amin. Sağ olasın. Teşekkür ettim.
Ben de teşekkür ederim. İbo sana vereyim lan şunu. Üç partiden ayrıldı lan.
Yeni, yeni başladı. Yeni başladı. Yeni başladı. Yok ya çekmedim.
Aa ona tut dayı.
Çekmedim, yeni başladı. Kaya dibinden hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Sen nerelisin?
Ben de buralıyım. Burada oturuyorum.
Bu e, sekiz bir şey
Şart. Bunlara ne istiyorsun fiyat olarak?
Bunlara değerse sekiz bin iki yüz elli
sekiz bin iki yüz elli tanesini. Erkek danalar. dört tane erkek dana.
yedi şeref falan vereceğim.
yedi şere falan da vereceğim diyor arkadaş.
Hocam bir de atma ya. Meyve
Oldu, teşekkür et.
Kardeş görüşürüz zaten. Oldu mu?
Uzatmaya gerek yok. Hayrını gör dedin mi iş bitti. Bir lira istiyor, hayırlı olsun dedin gitti. Bir lira yok desen ki kuruş.
Yok ya.
Bir kuruş desen yok. Bir kuruş desen yok.
Hadi Allah hayırlı versin.
Kaça sattın?
O hoşumuza gitmedi.
Kaça gitti bu?
on iki.
on ikiye hayırlı olsun.
Hocam üç beşte şu karşıdan al yararsa.
on ikiye satıldı. Hayırlı olsun şimdi. Şu erkek dana.
Bu bayramdaki şans nerede var acaba kardeş? Onu da çek, onu da çek.
Selam söyleyin. Bütün izleyicilerimize selamlar. Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan herkese bolca selamlar. Türkiye'nin en büyük hayvan pazarı Şarkışla Hayvan Pazarı.
Lan Eftal! Eftal! Sonuna tuttursana la. Sonuna tuttur la.
Vallahi ben canım pazarda. Ona bağlayacağım. Bana iki yüz üç yüz çakıyor aşağıya.
Bize dayım kaç lira?
on lira olsa
Hayır.